Bu arada dostlar, Yalova'ya geldik.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yalova'ya geldik arkadaşlar.
Ben de ben de. Gel gel.
Gelin gelin abi.
Hamza, Ahmet.
Evet arkadaşlar, Yalova'ya geldik arkadaşlar.
Çok annesizdir, çok
Teklif, teklif
Kaan.
annesizdir.
değişecek. Ne bileyim ama. Beni çekme lan. Lavuk bizi çağırdı. Adam teklif değiştirdi Galip. Bu ne demek biliyor musun?
Ha?
Bizi daha az, bize daha az bandit diyecek yani.
Adam sekiz değiştirdi. Evet, biz <laughs> biraz ganıcı. Şimdi taksiye bineceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Herkese hoşçakalın.
Herkese merhaba. <laughs> Evet, Yalova'ya geldik.
<laughs> Yalova'ya geldik.
Gizli belki. Erdem, kuzenim ha. Adam ol ha, kuzenim ha.
Oh shit.
O da benim aşkım.
Ya şapşik.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <laughs>
Bugün Galib'in abisi olur.
Galip'in abisi R B.
Evet arkadaşlar, şimdi odalara yerleşeceğiz. Ee, odalara yerleştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, odaya geldik. Yeah.
Olay yeri teşkilat.
Burada, şurada Emir kalıyor. Şurada Galip kalıyor.
Evet, orada ben kalıyorum.
Burada ben
<laughs> Hamza yandaki, tam şuradaki odada kalıyor.
Tıklatsana onu. Galiba.
Lan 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 lan. Gel. Şimdi Emir'i soyunurken izleyeceğiz arkadaşlar. Ha, sansür. Birazdan aşağı ineceğiz ve e, şeyleri kurmaya başlayacağız.
Bu arada ben kapıya yakın olan tarafta oturmam yani. İçeri, bir, içeri birisi gelse bana saldıracak ilk ben.
Neyleri kur? Emir.
Tam ben burada otururum. Burada birisi varmış.
Emir. Emir söyle. Şimdi nereye gidiyoruz buradan sonra?
Ah, halıları kurmaya.
Halıları kurmaya gidiyoruz. Sonracığıma hadi bay bay.
Aa burada. Buradalar.
Ya çek diyorum.
Hamza Bey. Nasılsınız?
Seni gördüm daha iyi oldum.
Geldi.
Bunu dansı yapıyor ya. Hatırlıyor musunuz bunu?
He yo, ben, ben hatırlamıyorum.
Eksik yok. Sıfır. God de.
Kamera buğulaştı. <laughs> Nereye gidiyorsun sen? Evet arkadaşlar. Şimdi Hamza'yı takip ediyoruz.
Evet.
Bizim cipleri kullanmışlar.
Evet. Damn motherfucker.
Bence bizimkiler ama kesmişlerse başkan.
Biz de onu sorduk. Bence de bizim.
Var ya işlerinden
Ama bize de kızabilirler.
Bize kızmazlar oğlum.
Başkan dedi ki siz niye burada bırakıyorsunuz?
Ne?
Sırt çantasını. Ya çekme beni.
Kamera rahatsız ediyorsa daha yakına girebilir.
Ben şimdi mesafeyi anlatmak için bunu fırlatıyorum.
Ya yürü git, yürü git. Bak böylemesine demiyorum. Şöyle.
Şimdi bunların hepsini kuracağız. Artı depoda da yine böyle halılar var üç tane. Onları da kuracağız. Televizyonlar var. Öyle kuracağız. Burayı dolduracağız.
Ne oldu, ne oldu? Evet lan, flörtleşiyoruz burada, çekmişsene.
Of. Yakalandınız. Peki bu, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düşünmüyorum.
Çok kolay. Böyle taşıyalım. Kaldır kafanı. Al eline. Aa, kaza yaptı. Aldın eline. Aldın eline.
Yapma.
Zorluklara katlanıyoruz hep siz.
Telefon yapamadım ya. Hiç taşımıyorum lan. Oğlum. Lan.
Merhaba.
Merhabalar.
Hayır oğlum, on iki kişi yeter ya. Tamam hadi gidelim. Yalova halı kaza. Halı kaza.
Anlak kaza.
Halı halı kaza.
Adalet Mahallesi'nde kaza.
Haydi.
Oğlum bunlar bir şey söyleyeceğim.
Başlarım abi böylece.
Hamza bir şey yok gel.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Eh, hadi.
Bir daha bir daha bir daha.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Zil tuşlarını açarsanız bizim bizden haberiniz olur.
Aynen öyle.
Yunus bunu beğendi.
Bu arada çok iyi. Görüyor musun? Biceps dipten bağlanıyor. Milletinki de yok mu?
Benimki dipten bağlanmıyor.
Benimki bak.
Ben de yok.
Bağlantı noktasına bak. Tam uçta. Tam uçta. Oo, aile var değil mi?
Aile izliyor kardeşim.
Galip.
Halı kırıyoruz.
Galibin ayağı.
Durum bilgilendirmesi. Evet, durum bilgilendirmesi veriyorum. Saat kaç?
Saat bilmiyorum.
Saat bilmem neyin bilmem nesi öğleden sonra halı kuruyoruz ve bazı teknik sıkıntılar yaşadık. Tam şuradaki halıda. Şimdi o teknik sıkıntıları boş verdik ve yeni halıya başladık. Şimdi o halıyı devam ettiriyoruz.
Senin elinden telefon alacağım ben sana.
Evet.
Git alayım. Alayım. Oğlum diğerinde bir yere.
Hayır abi, diğerini böyle yaptım bak. Hamza, bak bak hatırlıyorum ben. Hamza. Hamza. Böyle yaptım. Üç parmak yaptım.
Beyler, iki uca geçin geleceğiz.
Dört parmak.
Yedi, dört, iki, bir. Çek. Lan çekin, burası var daha biraz daha. Çekin siz. Bu anlamıyor. Çekin. Üç, basma ayağına. Bir, salla. Tamam. Ya! Ya bak adam akıllı durun bak.
Hani ne yapacaksın?
Diğeri oradan çıkıyor.
Onun çıktığını çıkartıp
Evet. Hamza! Bak geç sen, geç sen buraya ben.
Kaan çalışmıyor diye
Devam. Harbi mi? Devam. Harbi mi?
Birilerini burada yat.
Afiyet olsun.
Seni var ya bir...
Ya dur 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 elinin ayarı. Devam.
Kaan'a pompam artı bir diyenler.
Devam.
İttir artık.
Ya niye sadece ben ittiriyormuşum gibi konuşuyorsun?
Ya bak. İki kere devam.
Savaşmayın sevişin. Sikeceğim ben bunu, sikeceğim.
Kanka bu salak güzel.
Tam böyle gel. Oğlum seni yoruyorlar, sen gel. Sağ git. Galibin nişan yüzü.
Evleneceğim arkadaşlar. Evet. Sonunda kurmayı başardık. Çok az kaldı. Emir çok memnunsuz. Hamza da bayrak sallıyor. <laughs> İşte bu.
Daima dalgalanacak. Daima Türk bayrağı her daim göklerde dalgalanacak.
Birazdan Hamza çıkacak. Bak Hamza orada şu anda. Ben de şu anda sesteyim. Bakacağız. Öğleden sonra biz çıkacağız. Şurada çıkacağız. Artık ne olacak Allah bilir. Çok yorgunum. Biteyim. Ölmüş durumdayım. Aha gidiyor. Az önce ismini okuyorlar Hamza'nın. De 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 de.
He.
Vlog mu yapıyorsun sen?
Vlog. Çok konuşmayacağım. Parfümler geldi. Odaya geçince ee, tanıtım videosu gelecek. Hadi bay bay. Tipe bak anasını satayım.
Saçlarım bozuldu hep yağmurda.
Bu ne?
Yağmurdan saçlarım bozuldu hep.
Çingene benziyor.
Aynen. Ben haftaya pazar evden direkt Osman Gazi'den geçip gelirim abi.
Gelirsin abi.
Yine böyle akşamüstünü bulur bence.
Biri bana internet... Birazcık takılalım internette. Kapatır mısın?
Dur ya bir şey söyleyeceğim.
İşim var.
Bütün işimiz bitti. Şimdi Sakarya'ya dönüyoruz tırla. Kazasız belasız hadi.
Görüşürüz.
Zincirde üç yapacağım, bir tane bulamıyorum.
Evet.
Lan fotoğraf çekeceksin sandım.
<laughs> Gel fotoğraf da çekeyim. Şimdi
Şimdi bunu koyuyorum arka plana. Hazır mıyız?
oha çok iyi.
Aa!
Oha.
Abi.
Oğlum retro filmlerdeki gibi çıkıyoruz ha. <laughs> Yıl iki bin yirmi beş amına koyayım, retro film gibi çıkıyor ha.
Kameram biraz güzel de o yüzden olabilir.
Koyayım.
Yalova'ya tekrar dönüyoruz. Birkaç gün daha orada kalacağız.
Ben böyle bir şey istiyorum ama. Ama bu çıkıyor.
Ah.
Bak. Burada böyle gözüküyor. Ama basınca böyle aa düşürüyor. Of, refleks is coming.
Oraya gideceğiz. Birkaç gün daha kalacağız. Orada daha fazla video çekeceğim. Önceki günde hiç çekemedim çünkü.
Orada orada daha fazla video çekecek.
Galiba abisi olarak.
Galiba daha alır.
<laughs> Bu Osman. Bu Yunus. Yunus saçlarını kestirmiş Yunus.
Dur bir kere dokunabilir miyim?
Allah be. Evet, Yalova'ya geldik. Tüm tatamileri kurmuşlar. Ee, bize ne kaldı? Sadece televizyonları kurmak kaldı. Ondan sonra odalara geçeceğiz. Onun önce de yemek yiyeceğiz. Gidip yemek yememiz lazım. Çok açız çünkü. Hamzalar şu anda bazı kart işlemleri mi bir şeyler yapıyorlar muhtemelen ya da kayıp eşyalara bakıyorlar. Hamza Rolex'ini kay- kaybetti. Geçen en son geldiğimizde Rolex'ini kaybetti. Bunu arıyor. Bekliyoruz. Bunlar gelince aşağı ineceğiz. Sonra yemeğe gideceğiz.
Aynı bileşenler de var. Onları şimdi kullanmayacağım ama önce ortadan bir şey alacağım, ondan
Abi şu yakışıklığa bakar mısın ya?
Google'un hepsi arabası kaza anları.
Her şeyden önce şu yakışıklığa bakar mısın ya? Hı? Okey adam. Okey adam. Okey adam, bilgisayar adam, televizyon adam, her şey adam. Sakat adam, sakat adam, sakat adam, kablo adam, duru. Lider adam, lider adam, televizyon adam, ayak adam, <laughs> ayak takıcı.
Konuşma oğlum.
Bir şey diyeceğim. Bunların videoları nerede galiba?
Burada iki tane var. He? Bilmiyorum, bir tanesi orada da öbürünün videosunu bulamadık.
Niye çekiyorsun? Çekme ben. Hamza çakmak çakmak.
Ana.
Osman nerede? Osman çık.
Çekiyor. Gel Gel sen şol.
Abi yanlış yapınca durduruyorlar direkt değil mi?
Dur şey yapacağız. Dur çık bir.
Yanlış yapınca direkt durduruyorlar değil mi?
Direkt bitiyor.
Direkt evine.
Bomba ki.
Kim yanlış yaptı?
Al şunu al.
Erdem.
Allah'ım.
Eee sola gene bana bunu söylediler.
Senin hatan mı?
Eksik saat bana mı söylediler bunu?
Tamam, kim eksik söyledi?
Hocalar söyle git hocaya o zaman.
Kim söyledi? Tamam, niye bir daha ben gidiyorum peki?
Tamam ben giderim.
Niye sen gidiyorsun peki?
Tamam ben giderim. Kim gidecek? Sen gitmeyeceksin, ben gideceğim. Osman abi. Ben görevli değilim. Galip ben çık odaya.
Hayır. Ya şu seksi adama bakar mısınız ya? Peki şu seksi adama bakın. Oo.
Efren kaç kaç kaç.
Kapatsana.
Lan kuzenimi nereye götürüyorsunuz lan?
Kuzenini aldılar götürüyorsa ağır oturuyor. Ayağımı çek, ayağımı çek, ayağımı çek.
Ayağıma çabuk.
S S'ler, S S'ler alındı mı?
Uf Ahmet.
Gizli kamera.
Ver çek beni, ver çek. Beni ver çek. Ahmet'in şimdi cıvıl cıvıl ayağını göreceğiz.
Gel gel gel. Bir Cüenti.
Heh.
Cüenti. Cüenti.
Cüenti mi? Evet, izliyoruz. Evet. Dönmedi, dönmedi. Ahmet Dağ'dan Cüenti e, şovu hemen geliyor. Wow wow wow. Gerçekten çok iyiydi. Oo. Evet, kardan adam savaşı yapacağız mı? Kar topu savaşı.
Aynı renk olmuş.
<laughs>
Şimdi attığım kar nasıldı?
Oğlum biri benim götüme at.
Tam buranı.
Bilmiyorum, kafama çarptı muhtemelen. Şimdi madalyaları takacağız. Bu başkan. <laughs> E, ikinci başkan.
Oğlum çok kötü.
Bu da sakat.
Kim verdi bu madalyayı?
Ahmet Dağ Keskin.
Elif abla sen. Evet, Galip'in abisi olarak. <laughs> Sayın Elif Akköprü kendi
Galibin abisi rapte. <laughs> Evet.
Beni mi çekiyor?
Budakaydo'nun <laughs> Buda, Budakaydo'nun ikinci günündeyiz. Gece beşte yattım, sabah onda kalktım. Bu, bu arkadaş ne yapsın?
İyi, sen onda kalkmışsın. Ben yedi buçukta kalktım. Kahvaltıya girdim, daha da uyuyamadım.
Peki kaçta uyudun?
Hı? Beş buçukta.
Kaçta uyudun? <laughs>
<laughs> Daha sonra uyumadım, bayılmışım.
Şimdi odaya gidiyoruz. Hamza güzelce çok koştu.
Olay yerinden uzaklaştım. Konuştuklarımı anlaşılmasın diye hepsini sansürle, tamam mı? Bu söylediklerimden anlayamazlar ama sen az önce söylediklerimi sansürle.
Evet, tamam. Oğlum ben bile anlamadım az önce söyledi.
Anlayabilecek insanlar var.
Oo diyorsun. Sizin oda neresi?
Laf burada.
Terbiyesiz herif, terbiyesiz herif.
Aile izliyor, yapma.
<laughs> Aile izliyor. Bütün aileler toplandı, bizim videomuzu izliyor. Hamzaların çapulcu evi, çapulcu odası burada.
Ben sana Gaps malımı gösterdim mi? Gaps!
Gaps mı?
Aman ne yapayım?
Sanırım tuvaleti var.
Sanırım bak.
Oh, oh. Oğlum girer.
İşedim.
Manyak lan bu. Manyak lan bu. Hamza'yı bekliyorum. He? Oh iyi bari. <laughs> Çok mutlu oldum. Haydi görüşürüz. Evet, ulusal el tokalaşma, el tokalaşma <laughs> seansına başlıyoruz.
Şaklatma günü.
Evet, başla.
Sağ kulağım duymuyor.
üç, iki,
iki, bir. Ah elim.
Galip sen Ahmet'e ver telefonu gel.
Ah.
Gel.
Ver.
Şuradan sonrası be.
<laughs>
Bak elini biraz daha.
Aaaa! Ha?
Ah! Bak.
Hadi hadi. Tamam.
Buldum.
Ahmet sen de bir daha yapmak istiyorum. Bekle.
<laughs>
<laughs> Bak kıpkırmızı. <laughs>
Bak kırmızı beyaz.
El, eldiven giymiş gibi gözüküyor.
Bak ilk alıştırma. Gel. Hadi tamam. Of.
Damn!
Ah.
Bak ben Limbo oyun, Limbo muydu oyun ismi lan?
Evet.
He.
Jumbo jumbo.
Ben Jumbo değil oğlum, Limbo.
Jumbo. Jumbo jumbo. Jumbo.
Limbo oğlum. Jumbo büyük demek salak.
Jumbo.
Ben çok iyi eğilebiliyorum bak.
<laughs> Ama yürüyemiyorsun. <laughs> Bu, bu arada dostlar.
Bu arada dostlar, Eren Elmalı demişken kardeşim.
Yarışma bitti dostlar. Yarın gidiyoruz dostlar. Hadi bay bay. Birbirimize çok teşekkür ediyoruz. Bizim kurulum ekibi olarak kurulum ekibine de çok teşekkür ediyoruz. Burayı biz kurduk. Gerçekten çok güzel kurduk. <laughs> İzleyen herkese teşekkürler. Kalp kalp.
Brownie verin bir tane.
Hayır hayır. Abi bunu kimse yiyemez ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İyi ki doğdun Galip. İyi ki doğdun Galip. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Çok teşekkür ederim.
Galip. Galip bize kaslarını göster.
Oğlum bak yatağıma atlamayın.
Aç aç. Elini tut. Elini tut.
Aç.
Aç.
Aaaa kolum! Öne at, öne at, öne at, öne.
Öne, öne atma.
At öne de atma. Elinizi yavaş kaldırın da.
Elim çok yanlış ellere gitti.
At içeri, at hepsi girsin.
Dur dur sen gözünü.
Lan sus.
Götünden mi çıktı?
Otur, otur birazcık üzerine doğru. Otur.
Otur. Bir kaldırın suratını alalım. Götüme girdi.
Allah Allah, ciddi misin ya? Götüne girmiş.
Hayır öyle değil.
Ben...
Poşeti çıkaracağım, poşeti çıkaracağım.
Oğlum yerleri...
Yapma ya. Yerleştirdim.
Bunları topla hemen.
He, buzları toplayın.
Abi Galip'in görevi bu. Hepsini götünden çıkardı lan abi.
Taşınılıyor.
Hep kötü oldu ya.
İyice kaldırdım.
Abi bana
Götüme girdi diyor.